Arkadaşlar selamünaleyküm. <clears throat> Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda eee, sizlere raid atmayı göstereceğiz. Şimdi barut yok abi ya, bitti barut. Bakayım ama sen için. Eee, bu videoda eee, dediğim gibi raid atmayı deneyeceğiz. Ben birazcık eee base'imi de göstermiş olurum. Büyütmeye devam ediyorum. Barut yok. Barut bitmiş abi. Bitmiş. Sömürdük abi. Ne demir kaldı ne barut kaldı. Kendim abi. Sömürdün beni. <laughs> on sülfür lazım. Ee, dışarı gel istersen. Dışarıda da kamp ateşi var. Sülfür hemen kasalım buradan seri bir şekilde. Basalım. Ne diyor? <clears throat> Tamam. Arkadaşlar burası e, şu şekilde girişimiz bizim. Binamızın girişi. E, dışarıdan giriş yaptık. Bu şekil. E, bu bir C dörde patlıyor. Bir, bu da bu iki C dört. iki C dört, iki C dört. Bu şekilde gidiyor. En son yataklarımız var. Burası da bizim base'e açılıyor. Genişletiyorum ben o buraları. E, Raid'den sonra hepsini tek tek sizlere gösteririm. Buralar da şey oluyor. Bayağı bir şey. Gelin abi dışarıda hallederiz. Geri yapmamız gerekenleri. Kapıyı kapatıyorum da. Şimdi ee, patlatmamız gereken birkaç tane base gördüm ben. Onları pat gelin abi. Şey e, bölüştürüyor abi mermileri. İtemler tamamsa inşallah.
Bu bölüştürmüş halim mi yoksa hepsini mi yere attın abi? Ha, tamam. <clears throat> İstersen aldıklarını da ver abi, bölüştüreyim eşit bir şekilde. Biliyorsunuz adaletimizi e, bakayım kaç tane var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir dakika. Buradan direkt bakabilirim. Bakamam. dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Başka? Tam on sekiz mermi var abi. dokuz dokuz paylaşıyoruz inşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç, altı, dokuz. Şimdi başka istediğiniz yani sıkıntı yok. O da bizim sadakamız olsun. Şey, e, isterseniz basacağımız base'lere sırayla yavaş yavaş götüreyim ama e, çıkacak lootlardan çok emin değilim abi. Yani base'ler sağlam ama e, ne kadar loot var bilmiyorum. Şimdi bir dakika, D C'de arkadaşı attıydım ben. Şimdi bir yerlerine bakayım hemen. Öncelikle bir Discord'u açayım. Bir tanesi uzaktaydı usta, onu söyleyeyim de biri harbiden bayağı uzaktaydı. En aşağılardaydı ama büyük bir base gibi duruyordu çünkü bir sürü fake odası vardı. Şimdi e, ilk base'imiz e, şöyle söyleyeyim, D sekizde. E, D sekiz bir tanesi bu tepede, bir tanesi burada, diğeri de şurada bir yerdeydi arkadaşlar. E, dediğim bir şekilde oyunun en güçlü base'lerden birisi şu an bu. Hell Calibre diye geçiyor. Hellcall. E, onların base'i o taraf, bizim base'imiz yan taraf. Bu sizin base'iniz mi abi şimdi? Maşallah çok iyi.
Gel abi gel.
Aynen abi. Aynen abi. İki saatte yaptık burayı.
Kendi, kendimiz yaptık abi.
iki saat. Nasılmış merak ettim.
Keyifle başlıyoruz.
Bir kapatmaydık, bir içeri bakaydık. <laughs> Neyse. <clears throat> Yok dışarıda kalmadım da bir içeri böyle dışarıdan bakayım dedim de direkt kapandı kapı. Neyse sıkıntı yok. İnsin abi isterse birisi. Süreyim hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Gazamız mübarek olsun abi. Pardon pardon fare döndü. Bir dakika ya, şu kabloyu bir ayarlayayım da ya. Kablo takılmış. Tamam hallettim abi. Kablo takılmış ya, kablo düştü, fare düştü. Öldü mü biri? <laughs> Susuzluktan ölmüş garibim ya.
İtemler ateş ediyorum ha. Ee, arkadaşlar bir yer lootladık. Ee, itemleri bölüştük. Yani bölüştük derken herkes itemlerini aldı. Sonra bölüşeceğiz inşallah. Ee, ikinci base'imiz e, boş çıktı. Ee, üçüncü yere, üçüncüsüne T P at abi bize dediler. Öyle yapacağım. Ee, bakalım. Ben de size şu şekilde e, evimi bir göstereyim. Şimdi e, arkadaşlar mekanımız şu şekilde yuvarlak bir konsepte sahip. Ee, buraları H Q ile dolduruyoruz ve buraları Muhammed doldurmuş. Yeni fark ediyorum. Buraları ben H Q ile dolduracağım. Yani high, yüksek kalite, high quality. Ee, normalde bunların arkasında bir kat daha var. Bu şekilde göstereyim. Diyelim ki bir adam geldi ya da aşağı kattan ya da orta kattan fark etmiyor. Hemen bir role play yapalım. Canlandıralım sizde. Bir adam geldi ve bu duvarı kırdı. Karşısında bu duvar ve şu duvar çıkacak. Yani iki seçeneği var. Bu duvarı kırırsa, yani ya bu duvarı kıracak ya da bu duvarı kıracak. Bu duvarı kırırsa sol kısım, sağ kırarsa sağ kısım. Burayı kırdı diyelim. Adamın karşısına demin kırdığımız şu kapılar gibi şöyle bir kapı daha olacak. İkinci koruma burada devreye giriyor. Bu şekilde ikili kalkanlı bir şey yaptık biz buralara. Armored Wall sekiz C dört'e patlıyor. Böyle sur çekeceğiz. Ben bunları ayarlıyorum. E, chestlerimi de şu şekilde. E, bir kısmını böleceğiz tabii ki yarı yarıya. Şu şekilde bir konsept. E, odunlar, planlar falan filan var. E, kömürler var, demir falan, bakır falan var. Hepsini kullandık biz. Bir silah depolarımız. Bu şekilde. Mermilerimiz. Yani bir takım şeyler var. Medkit vesaire vesaire vesaire. Kömür, yiyecek falan filan fis fasa fiso. Burada yapı malzemeleri. Şimdi e, ikinci kısım bahçe kısmımız. E, T P A G V Z. İkinci kısmımız bahçe kısmımız şu şekilde. E, ben bunu tabii bir kademe daha kuvvetlendiriyorum. Oğlum bu biyomu ilk defa görüyorum lan. Neresi burası? Diyorsunuz. Şimdi e, high kalite yapmış. E, içeride olma ihtimalinden şüpheleniyorlar ve bizim gibi bir yapıya sahip. Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Bu e, burada değildir. Bunun tam altındadır. Bence çaprazdan girelim. Tabii onaylarsanız. Bence çaprazdan girelim. High kaliteleri direkt sıkmayalım. Ne diyorsunuz? Ee, biz Muhammed'le e, Muhammed'le bir kez girdik abi bir, bir yere. Tam chestlerin olduğu kısmı çıktık. Ben bir kontrol ediyorum abi aşağıya. Siz gelmeyin. Bir şey diyeyim mi? Şuradan kırsak mı bir? Şu e, neydi bunu ya? Temeli bir tutak kırak mı şuradan? İçeride ne var bir görelim. Ne diyorsunuz?
Olur abi, kıralım oradan.
Ben bir şarjör sıkıyorum abi.
Şey,
Ee, bakalım hayırlısı.
abi duvara sık, pillere değil ya.
Zaten o hasar vermemem çevresine. Ya. Bir dakika. Ben şunu bir kırayım abi, bir dakika. Ağzına tüküreyim. Benim temel kırıldı. Bir dakika. Abi bir dakika. Bir saniye. Şuradan görüyorum. Bir saniye bakayım bir şey var mı? Alt kat boş abi.
Nasıl abi, bir şeyler var gibi gözüküyor da.
Şu, şu, şu kısım boş yani. Bunun arkası boş. Ortada olabilir.
Şu ortada bir şeyler görüyorum ben ya. Chest gibi gözüküyor da.
Chest var.
Dedim evet dedim.
T P'mi kabul edin abi. Geldim. Evet. Başarılı. Abi ceza yedik ya lan.
Bayağı sağlam loot var bu arada abi. Orada bir chest kırmışız.
Hmm.
Müthiş loot vardı orada.
Şey, e, Yavuz aşağıda mı yukarıda mı?
Ben aşağıdayım.
Kabul etsene abi. Sağlam diyor. Kaç şarjör boşalttık ya. Aynen videodayız usta. Raid atıyoruz. Ha, iyi iyi. Hadi iyi yolunuzu buluruz siz de. Böyle sağlam yerler varsa iyi lootlayalım bunları ya. Sabah biz var ya gündüz köprü möprü kuruyorlar.
Abi sağlam neler var. Çektim seni. Evet, sen de bak loot'a.
Oy. O, bu ne lan?
Ee, abi bize H Q lazım da.
Abi şimdi
Bir dakika sıkmasın. Yani normal sıkacaktım. Gelişmiş. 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 Bunu da alırım. Ben de var. Seviye bir. Gelişmiş. Gelişmiş. Alırım. yüz. Gelişmiş. Alırım. Bomba tara. Bu arada roket moket onları da alın da şey e, atamasınlar. Raid mount atamasınlar.
abi şunu kıralım.
Hop gelişmiş. Mısın bu ne lan? Pardon. Şunu alayım. Semi auto rifle. Ee, ne, ne kadar loot var ya. İtem doldu. C dört koydular. Bana gelişmiş lazım ya. M iki yüz kırk dokuz alırım. Onlardan var mı? Onlardan bakayım bir. Bu da arkadaşlar Rust modu, bilginiz olsun. Ee, eğer soracak olursanız. Ee, abi ben de itemleri bırakıp geliyorum ya. Evet arkadaşlar, canlı yayında çok gerçekten bir raid attık şu an. O kadar korumalarına rağmen e, girebiliyoruz. Girdik daha doğrusu. E, bu şekilde hemen seri bir şekilde çok yer kaplayan itemları diyoruz. Ben sonra bunları tekrar istiflerim. Hepsini ben düzenlemiştim ama bunları al. Anladığım, anlaşılan bir daha dizayn etmek icap edecek buraları. Hayırlısı be gülüm. Yiyecek bırak. Okey, nice. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok iyi. Çok iyi. Fena loot attık. Bunları yer atayım, yerden atmak daha kolay ya. Evet, güzel lootladık. Güzel itemler patlattık. Benim bulduğum, bildiğim bu değildi. Ama adamların bulduğu buymuş. Güzel yere bulmuşlar vallahi. Güzel boru gibi lootladık abi. Şimdi gelelim. İnce detay gelişmiş. Metal scrap önemli. Bunlar önemli. Ondan önce bir genel olarak bakayım ne var ne yok. Bir rast çantası. E, delici. M P beş. Bunları alayım abi. Bunlar önemli ya. Bakalım burada ne var? Yine gereksiz itemler. Delici önemli. Delici, delici yok evde. Bunlar önemli. Delici bir tane daha al. Metal duvar. Of, çok işime yarar. Tam base yapacaktım. Pompalı mermisi. Shotgun alak. Bunun tarifini de alalım.
Bakalım alınabilecek güzel şeyler var mı? Shotgunları, S M G'leri alıyorum. Duvarı al. Gelişmiş seviye çantası, metal doorway, roof, e, bloklar var. Abi niye bu kadar şey var? Pompalı mermisi. Oğlum yok böyle bir raid ya. Allah belasını vermesin. Rocket launcher. Yargı dağıttık.
Abi bu ne yok böyle ya.
Bur burayı, burayı nereden buldunuz siz abi?
Buraya base yapacaktık. Gezerken gördük şeyle minikopterle.
Tamam abi, bu bugün gördüklerinizin şeyini de ben, ben bir şey yapamam daha ya. Siz beni ikiye katladınız, beş, üç, beş, üç, beşe katladınız. Vallahi tam kalmadı. Nerenin canı? beş bin beş yüz seksen. Bu üç bin yüz otuz, üç bin yüz otuz, üç yüz elli bu. Çık abi bir dakika. Pardon. Bu üç yüz elli idi en son. Kırılır şimdi bu. Bir şey yok gibi abi, fake ama bir şey var gibi de gözüküyor, bilemedim ya. Tamam sıkalım abi burayı. Pardon. Biraz geç çeksen sana vuruyor ya. Abi az geri gelsene, sana geliyor demişler ya. De voidlasanıza. Tamam abi. Kıralım orayı. Aynen fake'miş. Kıralım oraları da. Toplayacağımızı topladık zaten. Tamam şu araya sıkalım. Ne diyorsun? <laughs> Koş abi.
Şarap nereden öldü? <laughs> Şarap.
Tamam, boş. Burası boş.
Aynen boş boş. Şarap nereden ölen insan herhalde ilk sensin. <laughs>
Bence bura bu kadardı ya. Başka bir şey yok burada.
Bence de, bence de. Bir de benim e, bir tane gördüğüm var. O da Q dokuzda acaba. Q dokuzda dağlardaydı abi. O da biraz böyle aşağılardaydı. İsterseniz ben bir home çekeyim.
Abi bizim orada base var da oralar boştur.
Ee, ya pek boş gibi de durmuyordu. Böyle birden fazla bunun gibi fake odası vardı.
Biz raidledik geçen gün arkadaşlarla orada base mi?
Yani ben dün baktığımda sağlam usta. Mesela bir home yapayım, odun alıp geleyim. Çıkalım buradan. Abi çok iyi lootladık ya. Kısa günün kârı ya. Çok mükemmel lootladık abi. Harbiden yani. Muhammed bu videoyu izliyorsa Muhammed. Raid değil de böyle atılır kardeşim, tamam mı? Hani açılın baba yola, baba yola verin. Raid atsın, tamam mı? Öyle raid atılmaz kardeşim, böyle atılır. Ay hiç güleceğim yoktu. Baba ne, ne, ne dağıttık be. Bizde roket var, keleş var, onlar var, onlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane de yiyecek alayım şuradan.
Şuraya pillar lazım.
Aynen. Koyuyorum bir, koyuyorum bir dakika. Hadi be.
Değil mi var? Yok.
Bir dakika, bir tane daha koyayım. E, ananı ya. <laughs> Usta çeksene beni. <laughs> Düştüm. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Hadi bakayım. Bir de benim şu dediğim yere bakalım mı abi?
Bakalım.
Abi şuna. Bakayım bir saniye. Q dokuz taraflarıydı ya. Pardon O dokuz, pardon, ne Q'su ya. A dokuzda tepelerdeydi. Dağın tepelerindeydi.
Tamam bakalım.
Neyse arkadaşlar, e, base'imizi gösterelim. Sonra kaydımızı da bitirelim inşallah. Şu şekil bed on bed iki yazdığımız zaman e, bahçe kısmımızı biliyoruz dediğim gibi. E, güzel bir raid attık. Temiz bir raid attık. Burası bahçe kısmımız. E, bahçe kısmımızı büyütüyoruz. Yani bu taş duvarları büyüteceğim. E, bir sur daha çekeceğim. Gördüğünüz gibi nasıl hemen patlattık, nasıl kırdık hemen. Siz de şahit oldunuz. E, chestleri ortaya koymamdaki mevzu ondan dolayı. Yani köşelerden görmemek. Şimdi e, hala radyasyon zehirlenmesi var. Azalırsa şey yaparım. Hatta bunlardan bir gömdür gömem abi. Şimdi bu şekilde e, katman katman büyüteceğim ben bunları. E, ileride belki full e, bu kısmı şey de yapabilirim. Bilmiyorum. Bakalım sadece hani bakalım işler planlıyoruz. E, burada şeylerimiz var. Yani dolap yapın, yaptığın zaman adam buraya build kuramıyor. Adamlar da build kurmasınlar diye. E, burada şeylerimiz var.
Ee, şimdi bandaj mı yapmam gerekiyor? Şimdi e, diğer bir kısım yatak üç kısmı. Yatak üç kısmı da şu şekilde. E, full armor, e, yüksek kalite. Sanırım bu zehirleme devam edecek. E, burada yüksek kaliteli kapı iki C dörde patlıyor. Sonra yine bir şeyimiz var. Yataklarımız burada. Tavan falan her şey yine temel hariç hepsi. Birinci kapımız e, ağır kapı. E, ikinci ağır kapımız yine yine H Q her yer. Temel hariç. E, ağır kapımız her yer H Q şey yüksek kalite. Yine yüksek kalite. Bundan sonra demir kısmı. E, şu şekilde demir kısmı buralar. Sonra kapattık mı e, bir taş duvar, hani roket moket atmasınlar diye. Şu şekilde e, görünüşe sahip. Böyle ben tabi taş, bu taş su şeyleri bir tane daha çekeceğim. Yani dışarıdan girmeleri zor olsun. Çünkü mesela bunu kırdım mı direkt içeri girebiliyorlar. Yani girebilmeleri için havadan girmeleri icap ediyor. Ee, ben bir sur daha çekeceğim. Şurada gördüğünüz gibi köprü yapıyorlar. Hani buraları kuramıyorlar bir şey. Köprü yapıyorlar. Burası bize yapılan bir köprü. Ee, öbür tarafta demin mesela diğer kısımda e, deminki e, şey attığımız e, arkadaşlar var ya. Onlar da e, şeydi. Adını sen getir. elli kalların adamıydı. Onların da böyle base'lerine girmeye çalıştılar. Bak orada şu, şu ve şu onların e, yani o dolapları yani girmeye çalıştıkları için hep duvar ördüler o şekilde. Kuramasınlar, edemesinler gibisinden. Onların base'i de bu, bu şekilde. Onların base bayağı büyük. Gördüğünüz üzere. Yani mesela bir duvar var. E, mesela onlarda bir duvar var. Ben iki duvar yapacağım. Onların içeride bir sürü fake kısmı varmış ve radyasyon hala devam ediyor. Ben su içmem gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor? Mesela bak burayı biz onlara dedik ki bak bu e, bu ağaç duvara tırmanabiliyordu. Dedik burayı kapatın. Çünkü biz duvardan girdik iç mekana kadar. Ve bu, bu sabahta e, bunlara e, raid atıldı. Yani iki chestlerini ele geçirdiler. Öyle söyleyeyim. Yan taraftan girdiler. Hatta şuradan da göstereyim. Onların da mekanı bu şekilde. Onların da üç dört katlı. E, alan bu kadar büyük ama fake odaları çok. E, mesela bak buradan girmişlerdi. Bak burayı kapatmışlar. Gördünüz mü? Buraları kapatmışlar. Buraları patlatmışlardı. Hatta burada bir çetin savaş vermiştik biz. Bakın yani bir, iki, üç böyle bir al bir artık yani biraz da uzatsınlar. Köprü olacak neredeyse. Bu şekilde e, Rust modunda e, Unturned oynuyoruz. Gibi gibi mesela şeyleri var. E, planlar vesaire var. Kurguluyorsun, yapıyorsun. Onlara göre de bir takım şeyler var. Eğlenceli, e, güzel bir server. Eğer beklerseniz de e, adı da e, Nova T V Rust demek. Düşük loot oranı, Wax Secured, Battle Required gibi. Ben Burada kaydımı da bitireyim arkadaşlar. Güzel bir raid attık. Kanalımıza şimdiden like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Raid attığımıza göre artık bu silahımızı şuraya, mermilerini de buraya koymanın vakti geldi demek ki. Kanalımıza şimdiden like atıp abone olduysanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Şöyle ben bir kit bas çekeyim. Çekicimi de alayım. At bunu. Bunu da söyleyeceğiz. on beş, on dört. Yetişir miyiz? on dört. Bir yiyecek kutusu. Bandajımız var. Sıkıntı yok. Bandajımız var. Dedi gitmiyor. Su içmem galiba lazım. Su çıksın abi. Senden daha ne isteyeyim ki ya? Geçmiyor baba. Niye geçmiyor bu? otuz sekiz. Oğlum fazla gidiyor. kırk beş. Harbiden fazla gidiyor ya. Şöyle hemen iki üç tane daha craftlayayım. Olmadı. Öleceğim abi. Niye böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Eğer devam ederse dediğim gibi kendimi öldürmek zorunda kalacağım. Böyle büyük askeri sandık var mı diye bakıyorum bir yandan da. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.